Bebeklerim, hepiniz tekrardan kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Aşırı mutsuzum. Mutsuz değil, mutsuz. Ruhen çökmüş durumdayım. Bedenimi zar zor hareket ettiriyorum. Yani mental de <laughs> psikolojik ben de çöküşlerdeyim. Bu yüzden çok enerjik bir Merve göremeyeceksiniz. Bunun için özür dilerim. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Birçok şey denedim ve başaramadım. Olmuyor. Asla olmuyor. İşte bir de bu ses var. <laughs> Onu umursamayın. Pencereyi kapatsam hava gelmeyecek. Neyse ben makyajıma başlayayım. Ya da makyaj yapmayacağım. Ağlayalım mı? Gerçekten deli gibi ağlamaya ihtiyacım var. Deli gibi. Yani ciddiyim. Şaka maka değil. Hani iyi değilim. Asla şu an kendimi iyi hissetmiyorum. Gram iyi hissetmiyorum var ya. Oturup saatlerce ya da günlerce hüngür hüngür bağıra çağıra ağlayasım var. Sanırım bu mutsuzluğumun kaynağı galiba dünkü yaşanan olaylar. Yani çok fazla çileden çıktığım oldu çalışırken ama bu kadar krize girdiğimi hiç hatırlamıyorum. Resmen krize girdim. Çıkamadık. Bütün gün sinir krizi ve hani herkes sinir krizi yaşadı. Çalışmaktan asla değil. Bir yeni gelen kişi var. Yani çalışmak bu kadar zor gelmemeli. Gerçekten bu kadar değil ya. Tamam, koşullar zor ama yani hiç kimseyi umursamamak, müdürünü yardımcını takmamak, bu gerçekten bambaşka bir boyut. Ve orada böyle paletler falan var, tamam mı? Yani bir gün önce paletler gelmiş, 15-20'ye yakın bir palet gelmiş. Açmaya çalışıyoruz yardımcıyla beraber. Yani herkes aç. Üçümüz açtık. Herkes aç. Tutturdu. Saat 9.30 civarı falan. Ben molaya çıkacağım. Ya bir dur. <laughs> Yani mal açalım da sonra çık yani. Bir de kasan onun adına açık, tamam mı? Ben ilk başta kıza uyardım, dedim ki. Bir de bana üstten emir geldi çünkü hani senle ben mal açacağız, depoyu yiyeceğiz, depoyu düzelteceğiz. Kasaları o ikisini aç. Okey dedim ben. Ne yapayım, emir geldi yani. Okey dedim ben de. Söyledim. Tamam denildi. Tutturdu mola diye. Tutturdu ve asla bizi de sanmıyor mola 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 diye. Hayır, bir de istediğim mola saati çok şey uzun versiyonlu. Sonra olmuş biliyor musunuz? Açık çıkmış kasada bir de. Şimdi ne yapayım ben mesela hani onu. Söylemiştim zaten senin adına açık diye. Yani insanların anlamayışsızlığı, konuşamıyorum bile, o derece sinirliyim. Hani korkunç ya. Bilmiyorum. İnsanlık dışı hareket. Sözde bir de ben dün erken çıkacaktım. O da bana girdi. Zaten geçen günlerde saatim kalmıştı içeride. Onun müdürle konuşup da dün alacaktım. O kadar herkes kriz geçirdi ki. Hani sadece yarım saat erken çıkabildim. Of. Ruj bay bay. Konuşsak da dermanım kalmadı. Zaten gerçekten açık açık söylüyorum. Sırf salı gününe video gelebilsin diye yapıyorum şu an bunu. Yoksa şu anki ruh halimle şu durum imkansız.
Bir şeyler anlatacak halim de yok. Farkındasınız zaten. Yani şu an benim dümdüz hiçbir şey yapacak halim yok. Yani keşke bugün izinli olsaydım falan diyorum. Çünkü yatakta oturup ağlamayı dilerdim. Düşünsenize, izin günümde ağlamak istiyorum. Gerçekten korkunç bir vaka. Pratik diyecektim lan pastele. Pastel. Şu an kendimi Nihal gibi hissediyorum. Final bölümündeki Nihal. Ay, ağlasam ne olur. Ya yok böyle bir şey ya. Çok kısa oldu. <laughs> Hayatımın en kısa videolarından bir tanesini çektik. O kadar halim yok ki, o kadar mutsuzum ki, o kadar çökük bir vaziyetteyim ki anlatamam, aktaramam. Neyse, yapacak bir şey, bu seferlik böyle olsun diyelim. Bebeklerim, hepinize teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Umarım keyif almışsınızdır demek şu anda ayıp kaçar ya. Ben keyif alamadığım için sizin almanızı bekleyemem. Ben mutsuz olduğum için sizin mutlu olmanızı da bekleyemem. Bundan kaynaklı yani <laughs> özür dilerim. Başka diyecek hiçbir şeyim yok şu anda. Hepinizi çok seviyorum. Umarım mutlu, kaliteli insanlar hayatınızda olur. Ki sizi de böyle bir neşelendirsin en azından. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde bizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.